Hamilelikte mide yanmasına ne iyi gelir? Neden olur? Hamile kadınlar özellikle doğuma birkaç ay kala, midede bazı sorunlar yaşayabilirler.
Bebeğin büyümesi,
Ve annenin midesine çok fazla yük bindirmesi sonucu, midede yanma ve reflü oluşabilir.
evde uygulanabilecek
Doğal yöntemlerle, hamilelikte mide yanması sorununun önüne geçilmesi mümkündür. Ancak özellikle doğum yaklaştığı ve hassas bir sürecin içinde olunduğu için, başvurulacak doğal yolların kontrolü ve uygulaması doktor eşliğinde yapılmalıdır.
Mide
Asidinin, yemek borusundan yukarıya doğru çıkması olarak nitelendirebileceğimiz mide yanması, reflünün semptomu olarak kabul edilir.
Mide ekşimesi ya da
Mide yanması, göğüste yanma hissiyle birlikte ortaya çıkar. Hormonlardaki ve vücut şeklindeki değişiklikler, asidin geri akışına ve mide ekşimesine katkıda bulunur. Neden olur? Hamilelik hormonları, alt özofagus sfinkteri olarak adlandırılan, yemek borusuyla midenin birleştiği yerde yer alan, kapakçığın gevşemesine sebebiyet verir. Gevşeme durumu oluştuğunda ise, midenin yemek borusuna kaçma durumu yaşanır ve bu durum mide yanmasıyla birlikte, reflü problemini ortaya çıkarır.
Mide
Asidi ise, yemek borusunda tahriş meydana getirdiği için, mide yanmasını hissini meydana getirir.
Mide yanması,
Aynı zamanda mide ekşimesi olarak da belirtilir. Hamilelikte mide yanmasına neden olan durumlar, şöyle sıralanabilir. Hormonal değişiklikler. Hamilelik sürecinde hormon seviyelerinde değişim meydana gelir ve sindirim sistemi bu durumdan etkilenir.
Değişen
Hormonlar, genellikle sindirim sistemini yavaşlatır.
Bu yavaşlama
Yavaşlamayla birlikte, besinler de daha yavaş hareket eder ve mide yanması meydana getirir.
Mide ile yemek borusu
Su arasındaki kasların gevşemesi. Hamilelik hormonu olarak adlandırılan progesteron, alt yemek borusu olan sfinkterin gevşemesine sebebiyet verir.
Gevşeme
Durumunda ise, mide asidinin yemek borusuna geçmesi söz konusu olur. Rahim Hamilelikte bebek büyüdükçe rahim de büyür ve mide asitlerini yemek borusuna doğru iter.
büyümesi.
Bu sebeple mide, hamileliğin 3. trimester döneminde, mide yanması meydana gelebilir. Hamile annenin beslenme şekli. Anne adayı olan kişinin, hamilelik süresi boyunca uyguladığı beslenme düzeni de, mide yanmasına neden olabilecek durumlardan biridir. Sağlıklı ve düzenli bir şekli tercih edildiğinde, mide problemi yaşama riski az olurken, düzenin dışına çıkıldığında, mide yanması meydana gelebilir. Ne zaman başlar? Hamileliğin özellikle ilk 3 ayı ve 3. trimester döneminde, yaygın bir şekilde mide yanması görülebilir. 3. trimester dönemi, hamilelikte 3. 3 aylık dönem olarak bilinir. 28. haftadan başlayarak, hamileliğin sonuna kadar sürebilir. Doğumla birlikte de, etkisini kaybeder. Belirtileri nelerdir? Göğüste ağrı veya yanma başta olmak üzere, midede şişkinlik ve öksürük şeklinde belirtiler veren hamilelikte mide yanmasının belirtileri, şu şekilde özetlenebilir.
Göğüste yanma ve ağrı hissi. Ağır ve şişkin hissetmek. Sık geğirme yaşanması. Hıçkırık, öksürük, boğazda acı veya ekşi bir tat hissetme.
Mide içeriğinin
Ağza kadar gelmesi.
Bu
Belirtileri yaşamak, hamilelikte mide yanması yaşadığınızın bir göstergesi olabilir. Ancak sürecin hassasiyeti düşünüldüğünde, daha sağlıklı bir kontrol için, doktorunuza danışmanız gerekebilir.
Ne iyi gelir?
Nasıl geçer? Hamilelikte yaşanan mide yanmasını, evde uygulanabilecek doğal yöntemler ve uyulacak bazı kurallarla geçirmek mümkündür.
Evde uygulayabileceğiniz
Doğal ve bitkisel çözümlerle, mide yanmanızı aşağıdaki liste iyi gelecektir.
Yoğurt
Tüketin. Probiyotik yapısı sayesinde yoğurt, mide yanması ve ekşimesi sorununa iyi gelecek çözümler listesinde yer alır. Ilık süt için.
bir ballı
Bir bardak ılık süte karıştırılacak balla birlikte, mide yanmasına neden olan asidi azaltmak mümkündür.
Beyaz ekmek,
Haşlanmış patates, yağsız makarnayı öğünlere dahil edin. Düzenli ve sağlıklı beslenin.
Özellikle
Kahvaltının günün en önemli öğünü olduğunu unutmayın. Sık sık ve az miktarlarda yemek yiyin. Başınızı yüksekte tutarak ve sol tarafa çevirerek uyuyun. Sağ tarafa yatmak, midenizi yemek borunuzdan daha yükseğe konumlandırır ve bu da mide yanmasına neden olabilir. Elma ve armut yiyin.
Her iki meyve de
mide asitini düzenlemeye yardımcı olur.
Mide yanması
yaşadığınızda, herhangi birini, kabuğu ile birlikte tüketebilirsiniz. Kraker. Hamilelik sırasında ortaya çıkan mide yanmasına, midedeki asiti emmeye yardımcı olarak, tedavi etmeyi kraker de sağlayabilir. Badem tüketin.
Bir avuç
badem tüketmek, hamilelikte mide yanmasına sorununa iyi gelebilir. Bu tür kuru yemişlerin, asidik özelliği az olduğu için, mide sağlığına faydaları söz konusudur.
Ballı muz yiyin.
Muz, mide duvarını ve yemek borusunu koruyan, yanma ve mide ekşimesi gibi semptomları azaltan flavonoidler içerir. Bal da, yine sindirimi destekleyen enzimler içerdiği için, bir çorba kaşığı bal ve muzu birlikte tüketmek, yanmaya iyi gelir. Ananas. Ananas başta olmak üzere, papaya gibi meyveler de, sindirim sistemi problemlerinin önüne geçmeye ve mide yanmasını iyileştirme konusunda, yararı olan besinlerden biridir. Zencefil çayı, iltihap azaltıcı etkisi ve mide asidinin yemek borusuna çıkmasını engellediği bilinen zencefil çayı, hamilelikte mide yanmasına iyi gelen öneriler listenize ekleyebilirsiniz.
Şekersiz
sakız çiğneyin. Tükürük, asidin seyrelmesine yardımcı olur ve bu nedenle yemekten sonra ürettiğiniz tükürük miktarını artırmak, asit üretimini önlemeye yardımcı olmanın harika bir yoludur.
Mide
yanmasını azaltmak için 30 dakika boyunca sakız çiğnemeyi deneyin. Doktor onaylı ilaçlar. Önerilen tüm bitkisel ve doğal tavsiyelerin yanı sıra, hamilelikte meydana gelen mide yanmasının önüne geçmek için, doktorunuzun onay verdiği ilaçları kullanmayı ihmal etmeyin.
Bu
ilaçlar doktor kontrolünde olduğu için, süreci daha sağlıklı yönetmenize katkı sağlayacaktır.
Hamilelik sürecinde bebeğe zarar vermeden, mide yanmasını önlemek için alınacak bazı önlemleri sıralamak gerekirse.
Öğünlerinizi
Küçültüp, sıklığını arttırın.
yemekleri dik
Oturarak tüketin. Kızartma, baharatlı ve yağlı soslar içeren yiyeceklerden uzak durun.
meyve suları,
Mümkün olduğunca kaçının. Kafeine sınırlama getirin. Sol tarafınıza yatarak uyuyun.
yemek,
Yemeklerden sonra şekersiz sakız çiğneyin. Sigara ve alkolü bırakın.
yemek yerken,
Dik oturun. Gece geç saatlerde yemek yememeye dikkat edin.
yemekten hemen,
Sonra uzanmayın. Düzenli yürüyüş yapmaya özen gösterin. Dar kıyafetler giymekten kaçının. Hamilelikte mide yanması tehlikeli mi? Genellikle bebeğe bir zararı olmaz, ancak anne adayına rahatsızlık verir. Bu rahatsızlığı doğal yöntemlerle geçirmek mümkündür. Yoğurt yemek mide yanmasına iyi gelir mi? Probiyotik etkisiyle yoğurt tüketmek, mide yanmasına önüne geçebilir. Hamileyken mideyi ne yakar? Kafein, yağlı ve baharatlı yiyecekler, kızartma, öğünleri büyük tutmak, sigara ve turunçgiller, mideyi yakar. Hamilelikte limon, mide yanmasına neden olur mu? Asidik bir içeriğe sahip olan limon, hamilelik döneminde midede ekşime yaratabilir.
Videomuzu burada, Bu videonun
Da noktalıyoruz. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız, lütfen beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Hepinize
Sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.